Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Erdoğan yola çıkıyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler'in yetmiş sekizinci Genel Kurulu için on yedi yirmi bir Eylül arası Amerika Birleşik Devletleri'nde olacak. on dokuz Eylül sabahı yedinci sırada genel kurula hitabı beklenen "Dünya beşten büyüktür ve daha adil bir dünya mümkün" sözleriyle bir referans lideri olan Başkan Erdoğan'ın Ukrayna'daki savaş, tahıl koridoru anlaşması, terörle mücadele ve iklim değişikliği gibi konulara dikkat çekmesi bekleniyor. Paris İklim Anlaşması'na iki bin elli üç net sıfır emisyon ve yeşil kalkınma hedefleriyle en önemli katkıyı veren ülkeler arasında yer alan Türkiye, Birleşmiş Milletler liderlerine kürenin geleceği ve işbirliğinin önemini vurgulayacak. Üçü Birleşmiş Milletler tarafından olmak üzere çok sayıda ödül alan ve Başkan Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan himayelerinde yürütülen Sıfır Atık projesini tanıtan bir program gerçekleştirilmesi de planlanıyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.